Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bir önceki videolardan bildiğiniz gibi bu arkadaşı almıştık kendimize. Bir daha doğrusu bir abimizi şehir içinde kullanmalık. Onun ilk izlenimini çektim. Size pa-, pa-, paylaştım. Motor hakkında bir fikrimiz oldu. Birazcık tecrübe ettik. Şimdi gelelim incelemesine. Önce motorumuzun bir introsunu izleyelim. Ondan sonra dıştan size bir motoru göstereyim. Özelliklerini anlatayım. Sonra hemen yola çıkalım ve bakalım. Evet arkadaşlar, intromuzu izledik. Şimdi gelelim motoru bir dıştan görelim serice. Dıştan görürken de ben size motoru anlatmaya başlayayım. Motorumuz S Y M Jet on dört iki yüz i A B S. Çok uzun bir ismi var. Aynı benim gibi. Dıştan da motor gayet yakışıklı duruyor bu arada. Ben gerçekten tipini falan çok sevdim, beğendim. Şimdi gelin motorun özelliklerinden bahsedelim. Önce bloktan başlayalım her zamanki gibi. Bloğumuz yüz altmış dokuz nokta dokuz cc, yani yüz yetmiş cc diyelim buna. iki yüzlük diye ge-, geçiyor ama Tayvanlar, Çinliler falan bunu yapmayı seviyor. Neyse. Bu blok bize on üç Newton metre tork, bununla birlikte on iki beygirde güç veriyor. Yani ne çok yüksek ne çok alçak. Kararında ortalama bir şehir içi scooter için gayet yeterli. Hazır gelmişken de gördüğünüz gibi lastiklerimiz orijinal lastik değil. Biz bu lastikleri değiştirdik. Orijinal lastikleri C S T olarak geliyor ve gerçekten iyi bir lastik değil. Güzel bir lastik değil. Biz Anlaş Winter Grip taktık. Daha sıfır yep, yepyeni lastikler. Lastiklerimiz de süper yol tutuyor. Hemen size lastik ölçüsünden bahsedeyim. Ön yüz doksan on dört, arka ise arka kaçtı? Hemen bir bakalım. Arka yüz doksan on dört. Aslında bunun orijinali yüz ondu arkası ama biz yüz on doksan on dört e, arka lastik olamadık Anlaş Winter Grip'te. O yüzden yüz taktırdık. Öyle bir şey yaptık yani. yüz on muydu yüz müydü? Öyle bir şey yaptık buraya. Neyse. Ondan sonra gelelim. Motorumuzda ne yazık ki led olarak sadece stoplar ve gündüz ledlerimiz bulunuyor. Onlar da şurada. Hemen açıp göstereyim size. Gündüz ledleri burada. Stopumuzsa hemencecik şurada zaten. Onun dışı halojen. O olayı sevmiyorum. Sinyaller, farlar falan halojen. Ama gene karanlıktayken Gece falan bu farlar gene aydınlatabiliyor. O konuda bir sorunumuz yok. Hazır buradayken size bir motorun saklama alanlarını falan göstereyim. Çünkü scooterların en büyük alameti farikası saklama alanlarında. Öncelikle şurada bir tane kilitlenebilir gözümüz var. Burası nasıl kilitleniyor der, derseniz kontak kapattığımız gibi kilitleniyor. İçeride ne yazık ki bir U S B girişimiz yok. Olsa harika olurdu ama ne yazık ki yok. Buraya ne sığar derseniz benim telefonum iPhone on bir. Deneyelim. Ops. Nasıl dedim ben ya? Heh. iPhone on biri rahatlıkça sı- sığdırabiliyoruz. Şimdi gelin bir de sele altına bakalım. Sele altını açmak için iki tane yöntemimiz var. Ya anahtarı buradan çevirerek açıyoruz ya da şurada seat open diye bir düğme var. Ona bastığımız gibi direkt açılıyor. Sele altı böyle. Çok geniş değil. Buraya bir tane tam kask ne yazık ki sığmıyor. Belki small beden bir kask sığabilir ama X large falan sığmıyor. Onun, onun dışında kesinlikle bir yarım kask sığar. Ne yazık ki selemiz amortisörlü değil. O birazcık da sıkıntı. Ama sele altı saklamamız da böyle. De derseniz kayış ne alaka? Motor aldığımızda bir kayışı değiştirelim dedik. Sonra söktük, baktık ki bizde <laughs> havalı tabanca yok. Onu hatırladık. Kayışı değiştiremedik. O yüzden öyle kalıyor. Bu ne derseniz bu bildiğimiz sigorta. Kill switch. Göstergelerde, kütüklerde kill switch olmadığı için buraya koymuşlar. Bunu kapattığından motor bir daha çalışmaz. Benzin depomuz burada. Böyle açılıyor. Ve bu elimizde kalıyor ne yazık ki. Bu olayı hiç sevmiyorum. Bunun elim, el, elimizde kalma olayını sevmiyorum. Benzin depomuz yedi buçuk litre ve yüz kilometrede takribi üç litre, iki sekiz, üç iki, üç o civarlarda bir şey yakıyor. Çok fazla bir şey yakmıyor. K- kapatalım şimdi burayı. Hazır buradayken bir göstergeden bahsedeyim. Göstergemiz gerçekten büyük. Ama boş. Hemen odometremiz var. Total kilometremiz yani. Buraya bir kere bastığımızda da tribimiz var. Bu kadar. Buraya bastığımızda saatimiz var orada. Akü göstergesi var. Saat var. Akü göstergesi var. Onun dışında hız, devir saatimiz. Bu arada devir saati olan scooterları acayip seviyorum. Benzin göstergemiz. Burada ikaz lambalarımız var. Sinyalleri göstereyim size, bakın. Duyuyor musunuz? Sinyaller ötüyor. Keza sol da aynı şekilde. Bu bir yandan hoş bir şey, bir yandan hoş olmayan bir şey. Ben bazen seviyorum, bazen sevmiyorum. Onun dışında motorda ne, ne yazık ki dörtlümüz yok. Ben onu her zaman aradım ama yok. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Hazır motor açıkken size bir sesini dinleteyim serice. Açık zaten, bak tek marşla alacak. Çuk.
Arkadaşlar motorumuzun sesi de tam olarak böyle. Tın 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 tın. Hatta azıcık bir gaz vereyim motor gitmesin. Yani ufacık bir scooter'dan nasıl bir ses bekliyorsak motorumuzun sesi de tamamen, tamamen öyle. Fıtı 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 çalışıyor. Görmüşken ayaklıklardan bahsedeyim. Yolcu ayak-, ayaklıklarından. Böyle buraya saklanıyor. Alüminyum bir parça. Açılış kapanış hissiyatı güzel yani. Kalitesi hissettirmiyor. Sağlamlığı da güzel. Bir kere oturdum. Artçı olmadım da bir oturdum yani, arkaya bir baktım. Hazır oturmuşken de bahsetmişken arkadaşlar sele kocaman. Yani şurası sadece sürücü için, artçı için de kocaman bir alan daha var. Ve sele konforu gerçekten çok iyi. Yani böyle pıtıtık pıtıtık yumuşacık bir sele var. Artçı selesi de öyle. Çok rahat. Bir oturduğumuzda var ya. Bakın yani kocaman alan var. Şu an en arkaya oturdum. Biraz daha öne geldim. Biraz daha arkaya gittim. Gittim artçı selesine oturdum falan. Çok rahat geniş bir alan var. Sele konfor mükemmel. Heh, aklıma gelmişken şundan da bahsedeyim. Pazara mazara markete gittiniz, kancamız burada. İşiniz bitti, hop kapattınız, bitti. Süper. Şimdi gelin yola çıkalım. Motor hakkında biraz da yolda konuşalım. Evet arkadaşlar, şimdi yola çı-, çıktık. Ama yola inmeden önce size bir boğa çayını göstermek istiyorum. Gene Antalya'nın en güzel yerlerinden biri. Şehir içinde böyle akan mükemmel bir çay. Ya çok da mükemmel değil. Biraz kirli ama temizleniyor. Belediye bunun için uğraşıyor. Onu biliyorum. Neyse. Size şöyle bir boğa çayı manzarasını göstereyim. Martılar falan var. Burada buraya balık tutmaya gelenler var derken üç tane olta kurulmuş oraya zaten. Ne çıkıyor derseniz buradan kefal, sazan, yılan balığı falan filan çıkıyor. Ördekler var. Bayağı gü-, güzel bir yer. Hazır gel-, gelmişken buraya da size göstermek istedim. Şimdi hemen çıkalım yola. Bu arada arkadaşlar bilerek şu an çimlerin, daha doğrusu to-, toprağın üstünden gidiyorum. Onu niye diye sorarsanız size amortisör konforundan bahsetmek için güzel bir yol ya-, yapmış oldum kendime böylece aslında. Sesim biraz titriyor olabilir. Normal, çünkü burası bayağı çukurlu çukurlu gidiyoruz. Ama amortisör konforundan bahsetmek ge-, gerekirse eğer, yani ne çok yumuşak, öyle aman aman bir yumuşaklığı yok, ne de çok sert. Yani böyle çukurdan geçerken, bozuk yoldan geçerken falan, ah benim belim çıktı, belim ağrıdı, böbrek taşım düştü ya da ya bu nasıl Amortisör, motorun orası burası ayrı oynuyor, yol tutmuyor falan filan diyeceğimiz kadar da yumuşak değil. Tam böyle orta şeker, hele bu taktığımız lastiklerle birlikte çok daha güzel kıvama geldi. Orijinal lastikleriyle bir tık daha sert amortisörler. Şimdi hemen sürüş hissiyatından bahsedelim motorun. Arkadaşlar bizim motorumuz iki bin yirmi iki kilometre ve neredeyse sıfır, daha iki bin beş yüz küsür kilometrede. Biz bu motoru iki bin dört yüz kilometre civarıyken aldık. Motor bir buçuk yıldır yatıyordu. Biz aldık işte, bakımlarını falan yaptık. Şu an sürüyoruz. Neyse. Arkadaşlar sürüş hissiyatı çok rahat. Alet o kadar rahat kontrol ediliyor ki aklınız durur. Çok rahat, çok konforlu bir sürüşü var. Gerçekten bu aleti biz aldık diye söylemiyorum. Yani bunu alana kadar hayatım boyunca hiç S Y M Jet on dört sürmemiştim. Hayatım boyunca bu motoru daha önce hiç sürmemiştim. Öyle diyeyim size. Motorun sürüşü falan çok kolay. Zaten yüz otuz küsür kilo. Hafif. Yönlendirmesi kolay. Gaz tepkimesi lineer. Ama gaz tepkimesinde şöyle ufak bir e, durum var. Hemen şurada size kenara gö- göstereyim. Birazcık geç kavruyor. Onu nasıl derseniz şimdi bakın devri izleyin sadece. Devrimiz bir bin beş yüz civarında rölantide. Gazı açıyorum, bak dörtte kavramaya başladı. Gördünüz mü? Durdum. Açtım gazı, üçte üç buçuk dörde yaklaşıyor. dörtte kavruyor az az böyle, gördüğünüz gibi dört bin devirde kavruyor. dört bin beş yüzden sonra zaten alet kopmaya başlıyor. Birazcık geç kavruyor. Onu da internette araştırdık. Bu adını unuttum parçanın içinde. Bayağıdır scooter sürmüyordum ben. O yüzden birazcık scooter lügatım eksildi. Neyse. İçerideki par- parçalardan birinde yaylar falan var. Onlar değiştirince böyle üç bin civarlarında, iki bin civarlarında falan kavruyormuş. Daha da iyi oluyormuş. Olabilir, doğrudur. Ama görmüşken söyleyeyim dedim. Aynalardan mı bahsedelim? Aynalar yüzde on beş kadarıyla, yani maksimum yüzde on beş kadarıyla kolumu gösteriyor şu bölümde. Onun kalanında arkamı net olarak görebiliyorum. Aynalarda titreşim oluyor mu diye sorarsanız yok aga, olmuyor. Titreşim harbiden bu, bu, bu motorda az var. Ha, hiç titremiyor diyemem. Öyle aman aman çok fazla titriyor da diyemem. Ama sürüş esnasında titreşim gerçekten az var. Ne zaman titriyor derseniz rölantide. Hemen onu da göstereyim biz size şu gölgelik alanı görmüşken. Arkadaşlar yani şöyle bir çekelim. Motorda orta ayağımızı alalım. Bu arada motorda orta ayağımız da var.
Yani aynalara bakın sadece. Titriyor. Motor rolantideyken titriyor. Ama bu da normal yani. Çok da dert edilecek bir şey değil. Önemli olan sürüş esnasında titreyip titrememesi. Sürerken bir şey yok. Sürerken çok tat-, tat-, tatlı alet. Şimdi biraz da aletin şehir içi sürüş performansından bahsedeyim. Böyle hızlanmasından, kalkmasından, birazdan top speed'ini de göreceğiz. Yani bu motorda kimse top speed beklemez ama bizim kanalımızın konsepti gereği bir onu bir görelim. Aradan da çıkaralım birazdan. Neyse. Şehir içi trafikte hız-, hızlanması, motorun gitmesi falan gerçekten çok iyi. İnsanın şey tereddütünde bırakmıyor. E, aman ben buradan gazı açsam şimdi kaçabilir miyim? Şu aradan fıttırabilir miyim? Ya motor çekmezse falan filan tarzı şeyler de bırakmıyor. Gazı açıyorsun, aradan kıytırabiliyorsun. Ve bununla birlikte de gerçekten güzel frenleri var. Önüne bir şey çıktı, bir şey oldu, durman, kaçman vesaire gerekti. Frenlere güvenebilirsiniz. Frenler çok, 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 çok iyi. Frenlerden de bahsetmiş. Ön tekerde A B S var ama arkada yok. Lakin arkada da disk frenimiz mevcut. A B S olsa daha iyiydi arkada ama yok yani <laughs> yapacak bir şey yok. Ona rağmen arka frende, ön frende özellikle yeni taktığımız bu lastiklerle birlikte süper çalışıyor. Cuk çalışıyor. Frenlere güvenebilirsiniz ki zaten şu fren hortumlarının güzelliğine bakın. Çelik fren hortumu var burada ya. Ve orijinal bunlar. O yüzden süper. Şimdi şöyle bir boşluk kollayalım güvenli bir şekilde. Şu transiti bir geçelim. Böyle olmayacak çünkü. Hop, mesela transiti geçtik. Taksiyi de geçtik. Süper çekiyor alet. Şimdi motorun önce bir gelin top speed'ini izleyelim. O partı bir izleyelim. Onu aradan çıkartalım. Ondan sonra gelin bu motoru kimler almalı, kimler almamalı, kimlere hitap ediyor, fiyatları, piyasası vesairesi nedir, onları konuşalım. Evet arkadaşlar, top speed deneyeceğimiz yere ge- geldik. G P S'imi açtım. Şimdi te- telefonu cebime atıyorum. Eldivenlerimizi giyelim ve deneyelim. Hop, çalıştıralım bakalım. Şu tırlar bir geçiversin. Biliyorum bu motorun top speed'i çok önemli değil ama kanalımızın konsepti gereği görmemiz lazım, öğrenmemiz lazım. Neymiş, ne değilmiş öğrenelim. Şu tırları bir geçsek süper olacak. Çünkü bunlar burada sola sağa her yere atlıyorlar. O kötü oldu bir tık. Mercedes de yürümüyor ya. Neyse. Önümüz bir boşalsın da öyle gidelim. Merso'cum yürü. Evet. yüze geldik direkt. yüz beş.
yüz on, yüz on bir, on iki. Arkadaşlar siz gö-, gö-, göstergeye bakın. Ben yola odaklanıyorum. Şöyle iyice kapanayım hatta. Kesiciye gireceğini çok zannetmiyorum derken az önce bir kesti gibi oldu ama tam emin olamadım. Hala yokuş aşağı gidiyoruz. İyice tekrardan kapandım. Muhtemelen bundan daha fazlasını göremeyebiliriz. Kesti gibi oldu arkadaşlar. yüz on beşte sanırım kesiyor gibi oldu. Bıraktı çünkü alet. Şöyle bir daha bir deneyelim. Kapanıp da Mercedes'in arkasına kaldık. Mercedes de gitmiyor. <laughs> yüz on iki. Hadi oğlum biraz daha. Yok, giderek düşüyor. Giderek düşüyor. Evet. Şimdi birazcık yavaşlayalım. Rüzgar çok çok fazla. Evet arkadaşlar, ben gö-, göstergede en çok yüz on beşi gördüm ve o aralarda kestiğini hissettim açıkçası. Motor bir an böyle bir bıraktı, sa-, saldı gibi oldu. Tam emin değilim. Belki daha yüksek görebilirdi, belki göremezdi, bilemiyorum. Bunun kayışı eski bir tık. Hiç kullanılmadı ama, e, bir buçuk yıl yattığı için kayış eskimiştir diye düşünüyorum. Belki ondan, bilemiyorum. Şurada hemen bir sağa çekelim. G P S'te kaç görmüş? Bakalım hemen. Hop, tırırt. Bir gölgelik olaydı süper olacak da neyse. Hop, sakin sakin. Evet arkadaşlar, G P S'te okumamış ya. G P S hızımızı okumamış arkadaşlar maalesef. G P S ile yüz kilometreye geleyim motorda. Bir yüz kilometreye ge-, gelelim. Ondan sonra bakalım. Ona göre bir şey yaparız. Ne derler ona? Sapmasını ölçeriz. Yüze gelebilecek miyiz? O da bir problem. G P S şu anda o da okumuyor. Okuyor galiba. seksen beş diyor. doksan beş. O kadar çok rüzgar atıyor ki şu an. yüz. Arkadaşlar yüz kilometre ile giderken göstergede yüz yazdığı zaman telefondaki G P S doksan dört olarak al-, algıladı. Çok bir sapması yokmuş. Buradan da, e, top speed'indeki sapmayı da hesaplayabiliriz. Benim şu an matematiğim yüzde altı sapması var.
yüzde on beşin yüzde altısını şu an hesaplayamadım ama top speed'deyken ortalama yüz yüz beş civarı falan gitmiş. Bunu öğrenmiş olduk en azından. Ha şu G P S bizi bozuntuya vermese süper olacaktı. Şimdi arkadaşlar videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, top speed videosunu izledik. G P S ne yazık ki ufak bir sorun çıkarttı ama kel kör bir şekilde hallettik yani ne yaptığını ne ettiğini gördük. Güzel oldu. Ben de biraz daha trafiğe, şehir içine gireyim diye buralara gel-, gel-, geldim. Şimdi bu motor kime hitap ediyor? Bu motoru kim almalı, kim almamalı? Bu motorun rakibi kimler? Aslında bu motorun rakibi hepimizin bildiği gibi P C X, N MAX, diğer Çinli firmaların scooterları vesaire vesaire. Bildiğimiz bu motorun rakibi onlar. Onlar kadar ka-, kaliteli mi? Bir P C X kadar, N MAX kadar kaliteli mi? Bazı yönlerden evet, bazı yönlerden değil. Ama bu m-, motorun kalitesiz olduğu anlamına gelmiyor. S Y M çok uzun süredir motosiklet üreten köklü bir firma. Tayvanlı bir fir-, firma. Ki zaten S Y M benim bildiğim kadarıyla bin dokuz yüz ellilerden itibaren motor üretiyor. Ya bu adamlar bu işin ustası yani, şey değil. Ee, piyasaya yeni girmiş, ne, ne yaptıkları belli olmayan Çinlilerden vesaire, ondan bundan değil. Parçası da bulunuyor. Yani bu motoru alırken, bir motoru düşünürken kafanız o konuda rahat olmalı. Parçası bulunuyor, servisi var, güvencesi var, firma var. Kafa rahat. Şimdi gelelim tekrardan rakip konusuna, işte P C X, N MAX falan. Şimdi P C X'lerin fiyatı, N MAX'lerin fiyatı aldı başını gitti. Sıfırları P C X'lerde iki yüz üç yüzü buldu yani herhalde, o civarlarda bir şey. Çok pahalı P C X'lerde iki yüz üç yüzü galiba buldu. O civarda çok pahalı yani sıfırları. E biz bu aleti kaça aldık? Biz bu aleti iki bin beş yüz kilometre, hatta iki bin dört yüz küsür kilometrede iken iki bin yirmi iki model bu. yetmiş beş liraya aldık. yetmiş beş bin T L'ye yüz yetmiş cc, ön frende A B S olan, arka freni disk, böyle geniş, konforlu bir tane scooter ala-, alabiliyorsunuz. Ha, ilanlarda bunun on lira üstüne var, on lira altına var falan filan. O motordan motora göre değişiyor. Ama ortalama yetmiş beş, seksen beş, o paralara doksan, yani bu, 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 bu paralara tertemiz bir tane S Y M alabiliyorsunuz. Ve eksik kalır bir yanı yok diğer markalara göre. Çok bir artısı da yok. Orası ayrı mesele yani. Göstergeyi gösterdim yani. Neredeyse içinde hiçbir şey yok. Traction kontrolü yok. Arkada A B S yok. Ama eksik kalır bir yanı da yok. Ne böyle çok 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 olan bir motor, ne böyle az az azıcık dolu olan bir motor. Tam böyle kararında olan tatlı şehir içi motor. Peki gelelim şimdi diğer mevzuya. Bu motoru kimler almalı? Bu, bu, bu motoru kimler tercih etmeli?
Bence bu motor bir kurye motoru olur mu? Ya olur. Niye olur? Şöyle. Motorun gidon turu çok geniş. Motorda hayvan gibi bir gidon turu var. Çok kıvrak, çok rahat aralara, derelere girebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir girelim bakalım. Yani ben yıllardır scooter kullanmamış olmama rağmen şöyle birkaç kilometre sonra alıştım motora ya. Scooter'a tekrardan alıştım. Ve yani şehir içinde ne yalan söyleyeyim hoşuma gitti. Şehir içinde şu aleti sürmek, C L X'i sürmekten daha çok bana keyif vermeye başladı ki ben scooter sevmeyen biriyim, bunu tekrar söylüyorum. Öyle bir garip durum. Aralara çok rahat giriyor. Her türlü aradan dereden çok rahat geçiyor. Gaz te- tepkisi dediğim gibi dört bin devire kadar kimse yok ama ondan sonra çok lineer. Az aç az gitsin, çok aç çok gitsin. Yani çok gidemiyor ama anladınız siz onu. Frenler deseniz gerçekten güven veriyor. Yani frenler on numara ya. Benim bu frenlere hiçbir şey diyemem. Gerçekten sapasağlam, ba- bastım mı tutan ve hele, hele ki iyi bir lastikte mesela bak. Jort. Bastım mı tutan böyle. Hele ki iyi bir lastikte efsane frenleri var. Şu gidon turuna bakın bir de ya. Hazır şeye yapmışken. Kuryeler bu motoru tabii ki kullanabilir. Ama onlar için birkaç tane eksi nokta söyleyeceğim. Ayakları böyle uzatacağın, yani şöyle biraz da uzatma şansımız olsa süperdi. O yok. Maksimum böyle olabiliyor. Onun dışında bu gözlerde ne yazık ki bir U S B çıkışı yok. Ha, o halledilir. Oraya bir tane U S B çıkışı cihazı koyarsın, aküye bağlarsın, sorun çözülür de orijinalinde yok. Onun dışında benzin deposu selenin altında. Şimdi buraya arkaya o kocaman çantaları, kızaklı şey, e, kızaklı demirleri vesaire ko- koyduğumuz zaman öyle benzin al, benzin doldur falan bir tık zorlayabilir, uğraştırabilir, insan artık yorabilir. Benim kuryeler için gördüğüm eksiler bunlar. Onun dışında kuryeler motoru kullanabilir mi? Kullanır. Çekişi gayet yerinde, çok güzel gidiyor. Amortisör konforu okey. A B S'si var, fiyatı uygun, çok yakmıyor. Süper. Onun dışında bu motoru kimler kullanabilir? Bu motoru yeni başlayan birine kesinlikle öneririm. Özellikle de trafik algısı yoksa, trafik bilinci yoksa, ben zaten öyle yeni başlayanlara, özellikle trafik bilinci olmayanlara mutlaka bir scooter öneririm ki bir trafiği algılasın. Böyle motorla cebelleşmesin. Gazı açsın gitsin, frene bassın dursun. Debriyajla vitesle orada bir cebelleşmesin, trafiği okuyabilsin onun yerine. Yeni başlayan adama öneririm. Şehir içinde böyle ben sağa sola gideceğim.
İşten eve gideceğim, evden işe gideceğim. Arada bir pazara giderim, arada bir hanımı alır sahile giderim vesaire vesaire diyorsanız yine alın. Çünkü biz motoru tam olarak bu amaçla aldık. Motoru aldığımız abiye tamamen evden işe, işten eve, arada bir sağa sola falan filan. Hatta geçen bu motorla pazara gitmişler iki kişiler. Böyle beş kişilik bir ailenin pazar alışverişini düşünün. Yani öyle bir düşünün. beş kişi kişilik ailenin pazar alışverişini bu motorda taşımışlar. Hatırlatırım, daha top case yok motorda. Bir de top case koyduğunuz zaman onun ne kadar rahat olacağını düşünün. Bu motoru yeni başlayan adam alır kullanır. Kuryelerin bir tık düşünmesini isterim alıp kullanmadan önce. Onun dışında kuryeler alıp çok rahat kullanır. Sağa sola işten eve vesaire gitmek isteyen adam çok rahat alıp kullanır. Burası yaya geçidi değil ama bu yolda komple yaya hakkı vardı. O yüzden sıkıntı yok. Bu motoru böyle insanlar alıp kullanabilir. Motor sağlam mı? Sağlam. Parçası var mı? Var. Çevirme var mı? O da var. Ben gideyim mi bilemedim. Abi ben kalayım mı gideyim mi? Ben gidiyorum. Beni ellemediler. Neyse. Rakiplerine göre fiyatı gerçekten çok uygun. Şimdi son modellerinin fiyatını hatırlamıyorum da yüz yirmi yüz kırk bandı falan öyle bir şeydi galiba. Yani son modellerinin sıfır fiyatları da uygundu. Ben gene şuraya bir ara e, yazarım, yanlış hatırlıyor olabilirim diye. Bakım maliyeti çok uygun. Yani hiçbir şey yok motorda ya. Bakım yapacağım. Bir yağını değiştireceksin. O kadar. Arada bir kayışını değiştirsin işte gerekli olan kilometrede. Bitti yani. Standart şeyler. Yürütme maliyetleri çok kolay. Ha, ama aldığınızda lastikler eğer C S T ise o lastikleri değiştirin. Ki bunun lastikleri çok da pahalı değil. Biz bu an, anlaşları dört bin beş yüze mi beş liraya mı ne öyle bir şey aldık. Çift taktırma parasıyla birlikte. Yani hiçbir şey. dört buçuk bin lira şu an bizi hayata bağlayan, yola bağlayan bir cihaz için, bir <laughs> materyal için hiçbir şey. Aradan şöyle bir kaçalım mesela. Gördünüz mü? Böyle aralara tabii girmeyin de göstermek için girdim ben. Motor çok rahat hareket ediliyor. Gerçekten beğendiğim motor. Gerçekten bu motor bizim olduğu için değil, aldığım için demiyorum. Ben bu motoru gerçekten beğendim. Heh. Şunu diyebilirsiniz. Marcus dedin. Marcus sabahtan beri motoru övdün, anlattın, gösterdin vesaire. Hiç mi beğenmediğim bir tarafı yok bu motorun? Elbette var. Elbette var. Mesela farlarını beğenmiyorum. Çünkü halojen. Eyvallah. Gece gene bir nebze güzel gösteriyor. O kadar üzmüyor adam ama halojen bir far özelinde. Onun dışında arkada A B S'miz yok. Traction kontrolümüz yok. Bunlar çok gerekli şeyler mi diye sorarsanız A B S gerekli. Traction özellikle yeni başlayanlar için çok gerekli. Motorun top speed'i gördüğüm kadarıyla çok da iyi değil. Çok da kötü değil yani. Ya bu motordan ben daha fazlasını beklemem açıkçası. Ha yüz on beş görmüş, ha yüz yirmi, ha yüz yirmi beş görmüş top speed'de en en zorlandığı yerde.
Yani beni çok açıkçası alakadar etmiyor o top speed. Ben top speed'den çok da şikayetçi değilim. Ha, neyden şikayetçiyim? dört bin de, de devirde kavramaya başlamasından şikayetçiyim. Bundan gerçekten şikayetçiyim. Motor çok geç, bak bak bak. Gördün mü? dört bine kadar hiç kimse yok aşağıda. dört binden sonra başlıyor. Onun dışında çok bir şeyden daha şikayetçiyim ama komik gelebilecek. Şurada kenara çıkıp göstereyim size <laughs> hemen. Hop bak. Ara hızlanmaları görüyor musun? Ve motorun hareket kabiliyetine. Bak süper. Şurada şey var, atıyorum ani fren. Hop. on numara. Çok da ani fren orada şey yapmadım. Yokuş olduğu için. Yani on numara alet. Ha, o dediğim şeyi size bir göstereyim. Şurada bir sağa çekelim. Gölge olsun. Şurada bir çektik ya. Motorun yan ayaklığını açmak bir dert arkadaşlar. Çünkü yan ayaklığı buradan göremiyorsunuz siz. Ben de göremiyorum. Böyle iki saat ayakkabıyla arıyorsunuz, öyle açıyorsunuz. Şunun biraz daha kıvrık olması, az daha dışarı doğru olması gerekirdi. Bu arada yan ayakta da müşür var. Ya yan ayağı açtığınızda istop ediyor motor. Evet, S Y M Jet on dört iki yüz i A B S benimle neredeyse aynı uzunlukta olan <laughs> ismi olan bir motor. Neyse. Bizim için böyleydi arkadaşlar. Motor hakkındaki düşüncelerim benim böyleydi. Siz ne düşünüyorsunuz bu motor hakkında? Yani bu fiyatlara bu özellikli motor alınır mı? Diğer rakiplere mi yönelirsiniz? S Y M hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu lütfen yorumlarda belirtelim, konuşalım, muhabbet edelim, fikir alışverişi yapalım. Benim bildiğim bir şey vardır, siz bilmiyorsunuzdur. Sizin bildiğiniz bir şey vardır, ben bilmiyorumdur. Bunlar gayet olası şeyler. Anlatalım, öğrenelim hep beraber. Aynı zamanda lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayalım. Bunlar benim için çok önemli. Biliyorsunuz burada kanalı büyütmekle uğraşıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Yani eğer yapabilirseniz, bana o yardımda bulunabilirseniz çok mutlu olurum. Çok te- teşekkür ederim. Neyse. Hadi bakalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakıyorsunuz. Ekipman giyiyorsunuz ve güvenli sürüyorsunuz. Hadi arkadaşlar. Bay bay.